Yo arkadaşlar selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, hepinize iyi bayramlar. Bugün bak bak orospu evladına bak bak bak. Neyse. Bugün uyandık, öğünlerimizi hazırladık. Sabah aç karnına idman sabah aç karnına mı yapılır yoksa tok karnına mı? İnsanlar doğası gereği yani yüz milyarlar yani milyarlarca yıl boyunca sabahleyin uyandıktan sonra önce avlandılar. Ondan sonra yediler yemeğini. Biz de işte o simülasyon, hani simüle ediyor. Şimdi gidip idmanı patlatacağız. Ondan sonra ödülümüzü yiyeceğiz, yemeğimizi. Bugün çekiş idmanı var. Rıp dolmuş bekliyorum. Bugün inşallah unutmazsam çekiş idmanını göstereceğim size. Gerçekten ben kendi sırtıma level, e, level atlattım bu şekilde. Sırtımda çok e, bariz gelişimler gördüm yani. Çok spesifik gelişimler oldu. Spesifik kullanma, o kelimeyi kullanmazsam olmazdı. Neyse. Şimdi dolmuşu bekliyorum. Bugün Buca McFit'teyiz. Valla aslında Karşıyaka yapmak istedim ama aç karnına da oraya kadar gidemem ya. Aracım olsaydı belki yap, belki de muhtemelen yapardım zaten de araç da yok. Dolmuş bekliyorum. İdmanda görüşürüz. Mekana geldik arkadaşlar. Bugün dual pulley ayrı ayrı koyup, yani adamlar böyle bir imkan koymuşlar. İkisini ayrı ayrı kasları, latları iyice esnetmek için ama sonlara çok kullanan insan görmüyorum. Bence en iyi hareket lat için. Gerçekten de ilk yapmaya başladıktan sonra bayağı fark ettirdi. Şimdi biraz nasıl yapıldığını göstereyim. Burada vücudu olabildiğince dik bir şekilde tutup dirseklerimi olabildiğince genişten, yandan dışarı doğru, sonra kendime doğru yaklaştırarak, hani dirseğe bir kavis çizerek dışarı doğru kendime doğru çekmeye çalışıyorum. Olabildiğince kas odaklanıyorum tabii ki. Burada ısınma tabii ki ilk setimiz. Ee, önce bir ufaktan kasa ön bir uyarım. Ondan sonra ana seti yaparız. It's just a warm up. Şu yukarıda fark ettiyseniz dar. Siz burada tuttuğunuz zaman latı iyice şöyle hani en aşağı doğru çekip en yukarı, hani şu tarafa doğru değil de hani şu tarafa doğru daralıyor çünkü dar olması gerçekten Güzel esnetiyor. İyi bir verim alıyorsunuz. Tabi burada en önemlisi hareketi yaparken tempo. Ağırlığı latınızla çekip latınızla bırakıyorsunuz. Ağırlığı siz kontrol ediyorsunuz. Ağırlığın sizi kontrol etmesine izin vermeden, bakın videoda gördüğünüz gibi ağırlık hani tamamen benim kontrolümde bir şekilde. Burada working set'i giriyorum. kırk üçe koydum. on tekrar çıkarmayı düşünüyordum ama video izledikten sonra on iki tekrar çıkarmışım. Ee, gereksiz bir hamle oldu. Hani gerçekten böyle bir şey yapmama kesinlikle gerek yoktu. O orada harcadığım gücü sonraki diğer working setlerde harcayabilirdim. Ama güzel de yani tabii ki hani geçen hafta kırk üç ile on yapmıştım. Şimdi on iki yaptıysam demek ki hani ilerleme var. E, bu kadar zorlamaya gerek var mıydı? Demek ki yani zorlanmamışım diye on iki tane tekrar çıkarmışım. Orası da ayrı bir mevzu. Ağırlığı arttırmanın vakti gelmiş. Zaten sonlara da artık çekemiyorum. <laughs> Ee, hepsi tabii videosu olacak. Back off setler. Hani ilk set zaten taze olduğu için kas, Allah ne verdiyse yüklüyoruz. Ondan sonra artık full teknik, full hipertrofi, kas vurma odaklı. Formdan da anlarsınız şimdi. Kiloyu da düşürdüm. Yani muhtemelen otuz üç, kırk üçteydi. Sırt için iyi. Burada da dediğim gibi back off set. Ee, back off olduğu için ağırlığı düşürüyorum ama kesinlikle ve kesinlikle formu bozmamaya çalışıyorum. Hani olabildiğince kasta hissederek tamamen ve tamamen lat kaslarını odak, full odak bir şekilde. Sadece hipertrofi amaçlı bir set. Aa, buradaki tek amacımız hip-, o oradaki hipertrofi ağır, e, kası çalıştırırkenki hipertrofiyi hedeflemek. Gördüğünüz gibi formu bu şekilde yavaş, hızlı çek, yavaş bırak. Hızlı çek, yavaş bırak. Ağırlığı ben kontrol ediyorum. Ağırlık beni kontrol etmiyor. Bu da ikinci back off set. İlkini kırk üç ile girmiştim. Ondan sonra ağırlığı düşürüp önce bir otuz üç girdim. Sonra baktım ağır geldi. Bu sefer de yirmi sekize düşürdüm. Dediğim gibi burada zaten amaç hani ağır kaldırmak veya kendimizi parçalamak değil. Tamamen kas, kası ezmek.
İkinci hareket olarak da barbell row'a geçiyorum. Düzgün bir kiloda, düzgün bir formla. Videoda görüyorsunuz. Buradaki hedefim hiçbir zaman ağırlığı kaldırmak değil. Burada tamamen ben ağırlığı tutuyorum ellerimle. Ondan sonra sadece ve sadece dirseklerimi geriye çekmeye çalışıyorum. Tamamen dirseğe odaklı. Dirsek ve biraz dik duruyorum ki daha da alt sırtın en alt noktalarına, en köşe noktalarına ulaşabilmek için. Burada da e, burada ana set, back off set ayırmadan yapıyorum. Direkt e, bir kilo seçiyorum kendime. üç çarpı on iki, üç çarpı on beş tabii gücüme bağlı. Ama üç çarpı on beş ise ağırlığı arttırıyorum bir sonraki hafta. O şekilde yapıyorum. E, form bu. Full kasla ağırlığın kendisini yere itmesine izin vermiyorum. Ben kendim ağırlığı yere doğru yavaşça indiriyorum. Burada da son sırt hareketi diyebileceğimiz e, close grip pull down. Tabi burada önce işte hareketin nasıl, nerede hissettiğime bakıyorum. Ondan sonra şu an doğru açıyı buldum ben. Orada tamamen ve tamamen yine dediğim gibi dirseklerimi dirseklerimi hatta burada sıkmaktan ziyade resmen kanat lat kaslarımı sanki nasıl posing'de pozlama yaparken sıkıyoruz, o şekilde sıkıyor gibi hissediyorum. Yani o şekilde sıkıp zaten ağırlık kendiliğinden bana doğru geliyor. Ondan sonra da yavaş yavaş esneterek ağırlığı yukarıda bitiriyorum. Olabildiğince kaslarımı esnetmeye çalışıyorum. Yavaş, kontrollü tekrarlar, tempo. Tempo her zaman sabit. Her harekette yaptığım gibi bu harekette, yani her harekette geçişimde ilk seti her zaman ısınma için yaparım. Burada da işte ısınma için az önceki seti yaptım. Ondan sonra da burada en iyi nerede hissediyorum? Kası sadece o kısımda, range of motion'ı, hareketin formunu sadece o kısımda çalıştırarak. Bu tabii ki kişisel bir şey arkadaşlar. Hani ben bu şekilde hissederim. Siz hani başka bir öde, başka bir bölge hedeflerseniz başka bir şekilde tutarsınız. Ben dediğim gibi en alt latların en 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 uç kısımlarına hedeflemek için uyguladığım ve gerçekten de işte sırt hareketinin son hareketi çok sağlam bir şekilde geliştirdiğim bir e, antrenman dizilimi diyeyim, hani anlarsınız. Bunu da işte üç çarpı on beş yapıyorum burada.
Bugün bugün bayağı bir flatlik var üstünde. E normal üç yüz gram pirinçle bu kadar. Ben memnunum. Şimdi bitti. Sırt, trapez, biraz shrug. Sonra back extension. Sonrasında finish. Gerçi ön kol falan yaparım biraz. Burada shrug'a geçiyorum. Burada yüksek bir kilo var. Bunu da işte back off sistemi gibi yapıyorum. Bir tane ana set giriyorum bu şekilde on iki tekrar. Tabi ısınmalar burada çekmemişim. Isınmalar da var. Ondan sonra ağırlığı bir tık düşürüp e, back off set yapmaya devam edeceğim. Onlar da üç çarpı on beş civarı. Hani çünkü compound bir hareket birazcık yoruyor. E, salonda yeterli, yeteri kadar dumbbell olmadığı için de mecbur barbelle yapmak zorunda kalıyorum. O yüzden idare bu şekilde idare ediyorum. <clears throat> Burada da back extension bildiğimiz ağır deadliftler yapmadığım için, yani ağır bir deadlift yapacak kadar yemek yemediğim için belim, belim bel kaslarımda hani atrofiye uğramasın diye her zaman, çünkü çok önemli arkadaşlar bel kasları. Özellikle belinizin çevresindeki kaslar fıtık olup olmamanızı arasındaki ince çizgidir. Eğer bel kaslarınız ve karın kaslarınız ne kadar güçlü olursa o kadar fıtık olma riskiniz az olur. Gerçekten de tecrübe edildi, deneyim yani her şeye tabidir. Rahat olun. Bu da yalandan bir tane curl işte. Normalde kol çalışmayı sevmiyorum ama çekiş günü olduğu için atlamak da istemiyorum. Yani kolların gerçekten de curl yaparak değil de barbell row ya da ağır bir pull down ya da barfix çekerek büyüyeceğini düşünenlerdenim. Compound'la büyütebilirsiniz. Bisepslerinizi ve trisepslerinizi de aynı şekilde. İzole hareketlerle çok uzar işiniz arkadaşlar. Boşuna uğraşırsınız. O kadar uğraşa değmez. Ön kolda da işte biceps curl. Tabii o gün shrug, e, o gün back extension yaptıysam biceps curl, e, dumbbell curl yapıyorum. Onun dışında barbell curl'ü daha etkili buluyorum dumbbell curl'den çünkü çünkü burada kolu yandan sallıyorsun. Arada o, e, diğer biceps dinleniyor falan filan ama barbell curl'de ardı ardına e, tekrarları, kasa darbeleri vurabiliyorsunuz. Bundan üç set on beş tekrar veya dört set on beş tekrar civarı. Ondan sonra curl makineye geçiyorum.
Curl makinede de aynı şekilde üç set on beş tekrar tak, biceps idmanı bitmiştir. Zaten <laughs> çok da biceps idmanına yüklenmeye gerek yok. Sırtı düzgün çalıştıysanız bisepsleriniz de büyüyecektir, merak etmeyin. Burada da hepimizin en sevdiği idman sonrası sırt pozlaması. Yo! Antrenman yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ee, yani attığım en iyi idman değildi. Zaten üç yüz gram pirinç falan yok. Gerçekten güzel bir idman olmuş. Yani ben flat falan dedim ama kasları iyice hissederek, iyice sıkıştırarak yaptığım için şu an latlarım fena. Yani inşallah başıma bir şey gelmez. <laughs> Ee, onun yanında şimdi diyetteyim. Güzel bir idman çıktı. Nasıl yaptığımı bundan sonraki videoda açıklayacağım. Takipte kalın. Beni arkadaşlarınıza önerebilirsiniz. Vücut geliştirmeyi daha doğru biçimde, daha geniş kitlelere yaymak için. Çünkü etraf enayi dolu artık. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.